Merhaba dostlar. Sözünü vermiş olduğumuz H P EliteDesk yedi yüz beş G dört Mini bilgisayarımızın incelemesini sizlerle yapıyoruz. Şimdi öncelikle ön portlardan başlayacağım. Arka portları anlatacağım. Daha sonrasında da iç bileşenlere geçiş yapacağız. Ee, ön tarafta portlarımız oldukça zengin. Zaten görüyorsunuz. iki adet U S B iki sıfırımız var. Type-C çıkışımız var. Bunu görmemiz çok güzel. Ee, onun haricinde normal standart şu anda benim de deneyimlediğim kulaklık girişimiz ve kulaklıklı mikrofon girişimizi görmeniz mümkün. E, power butonumuzu görüyorsunuz. Onun dışında arkaya geçtiğimizde, bu arada şu anda taze taze cihaz geldi. Hemen size videosunu çekiyorum. Onun için bağlantılar takılı vaziyette, onu söyleyeyim. Şimdi adaptör girişimiz var. Ethernet e, girişimizi görüyorsunuz. R C kırk beş. iki adet U S B iki sıfır var. V G A var. iki adet DisplayPort var. Ee, onun dışında yine iki adet daha U S B girişimiz var. Durum bu şekilde zengin. E, bu bildiğimiz kurumsallardaki zengin port yapısını buradan da görebiliyoruz. Şimdi gel gelelim bu makinayla neler yapabiliyoruz. Evet, mini bir bilgisayar satın alıyoruz ama hani ne kadar ileri gidebiliriz aslında, kafalardaki soru işareti genelde oluyor. Şöyle söyleyeyim. Ee, bu cihazın içerisinde bildiğimiz masaüstü işlemci aslında kullanılıyor. Ryzen beş Pro iki bin dört yüz G E. E, zamanında bu işlemciyle çok güzel fiyat performans sistemler zaten oluşturulmuştu. Bugün de işlerinizi yapıp bu makinayla C S Valo atabileceğiniz bir A P U işlemci. Yani bu boyutlarda oyunda oynatıyor. E, üç A oyunlarda da grafik ayarlarını biraz kısarak yine güzel bir deneyim elde edebiliyorsunuz. Onu da söyleyelim. E, temel hızımız üç nokta iki gigahertz. Şu anda herhangi bir yük olmadığı için tabii ki frekansını kısmış durumda. Durum bu şekilde. sekiz adet de thread'i var. dört çekirdekli A M D dedi ki bu HyperThreading'in, Intel'deki HyperThreading'in A M D'deki karşılığını burada görüyoruz dostlar. Onun haricinde on altı gigabayt RAM'imiz var ve burada bir gigabaytı dahili grafik belleğine ayrılmış durumda. Ee, onun haricinde S S D'miz iki yüz elli altı gigabayt ama bunu yüz yirmi sekiz olarak da alabiliyorsunuz. Yani bu tamamen sizin kullanım amacınıza kalmış durumda. Bu arada makinede ikinci bir P C I yuvası da var. Yani ikinci bir N V M de takabiliyorsunuz. Onun haricinde herhangi bir fan gürültüsü yok. Sadece şunu söyleyeyim. Tabii ki oyun açarsanız bir ince fan sesi duyarsınız. O da şundan kaynaklı. Bu makine aktif soğutmalı. E, içerisinde masaüstü işlemcisi var. Tabii ki fan çalıştığı zaman o laptoplardaki fan sesini duyacaksınız ama o şey laptopları kastetmiyorum. Hani böyle gerçekten kulak tırmalayan bir ses değil yani. Onu söyleyelim. Onun haricinde Vega on bir grafik birimimiz var. Birçok e, harici giriş seviyesi karttan da güzel performans veriyor. Durum bu şekilde. Driver'ları güncellemesi yapıldı. Bu makineyi istiyorsanız Rise Online için çok rahat kullanabilirsiniz. Hatta hani Rise Online için biçilmiş kaftan diyebilirim. Onun haricinde film izleyeceğim, içerik tüketeceğim diyorsanız yine biçilmiş kaftan. Çünkü bunun içerisindeki işlemci Windows on bir ve Windows on birden sonra gelecek olan işte Windows'un yeni sürümü, artık nasıl bir isimlendirmeyle gelirler bilmiyorum. Onda da kullanabileceğiniz bir işlemci. Bunu şu yüzden dolayı söylüyorum. Bugün bile dört K videoları çok çok rahat açabiliyoruz. İşlemcinin kullanımları tepelere yaklaşsa da bize herhangi bir e, donma kasma oluşturmuyor. Windows on bir kullanın, Pro kullanın, hiç fark etmiyor. E on ikide de artık yeni çıkacak Windows işletim sisteminde de sizlere herhangi bir sorun çıkarmayacak. Durum bu şekilde dostlar. Windows kurulumları gerçekleşti. Şu anda taze taze sizinle incelemesini paylaştım. Bu makineler İsviçre çakısı gibi. Lenovo olsun, H P, Dell'de de aynı şekilde. Kurumsalların kalitesini zaten anlatmıştık birçok videoda. Bu makineler yedi yirmi dört kullanıma elverişli arkadaşlar. Yani hiç kapatmadan e, kullanabiliyorsunuz. Onun haricinde otuz beş watt bir adaptörü var. E, pardon, otuz beş watt işlemcinin T D P değeri var. Yani bu makinenin max çekeceği kırk watt falan olsa e, elektrik faturasına bile yansımaz. Dolayısıyla biçilmiş kaftan, hani bunu alacaksınız. Gerektiği zaman yanınızda taşıyacaksınız. Öğrenciyseniz, öğretmenseniz, sunum yapıyorsanız yine orada kullanabileceksiniz. Ee, onun haricinde dediğim gibi sıkıldığınızda C S Valo atabileceğiniz bir makine. Bu arada ekran bir tık yansıyor ama problem yok. Şu an zaten driver güncellemesi yapılıyor. E arkadaşlar özetle durum böyle. Yani bu makineyi aldığınızda <clears throat> beklentileriniz bunlar ise fazlasıyla karşılanacak. Zaten Doğan Bilişim olarak da bunları ayrı ayrı bir sürü stres testine tabi tutuyoruz. Ee, aynı zamanda makinenin titizliğini görüyorsunuz. Bir ufak tefek şurada ince kılcal çizikler olabiliyor. O, o kadar oluyor artık. Durum bu şekilde. E ne diyelim o zaman, e, hanemize hayırlı olsun diyelim. Alacak olan arkadaşlara da kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.